Evet. Bugünkü dersimiz tarih bilimi nedir, ne değildir? Tarih neden gereklidir? Özellikleri nelerdir? Birlikte bakacağız. Öncelikle tanıma bakalım. Tarih, geçmişte yaşamış insan topluluklarının her türlü faaliyetlerini yer ve zaman belirterek sebep-sonuç ilişkisi içinde belgelere dayalı olarak objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Şimdi burada özellikler neler tarih biliminin birazdan bakacağız. Ama tarihçiler olayları ve olguları inceler ve olaylar ve olgular üzerinden, geçmişte yaşanmış olaylar ve olgular üzerinden olup biteni anlamaya çalışır. Bu sürecin nasıl gerçekleştiğine bakacağız. Ancak olay nedir, olgu nedir? Ki vaka ve vakıa şeklinde de sorularda karşımıza çıkabiliyor. Vaka deyince olay, vakıa deyince de olgu aklımıza gelmesi gerekiyor. Olay yeri zamanı belli, genellikle kısa sürede gerçekleşen gelişmelerdir. Ki İstanbul'un fethi gibi, Kurtuluş Savaşı gibi, hocam Kurtuluş Savaşı 4-5 yıl sürdü. Bu bir olay mıdır? Evet, bir olaydır. Çünkü başlangıcı ve bitişini belirleyebiliyoruz. Ayrıyeten kavimler göçü yaklaşık 100 yıl sürdü. Bu bir olay mıdır? Evet, bu da bir olaydır. Haçlı seferleri yaklaşık 1096-1270 arası diyoruz. Demek ki Haçlı seferleri de kavimler göçü de olay tanımına uyar. Ancak göç, sefer gibi kavramlar karşımıza olgu olarak çıkar. Ki Malazgirt Savaşı ve zaferini olay, Anadolu'nun Türkleşmesini olgu olarak kabul ediyoruz. Ki hani bunu biz Türkleşme olgusu olarak da isimlendirebiliriz. Türkleşme, Müslümanlaşma, hani nerede olduğunu belirleyebiliriz belki ama keskin çizgilerle başlangıcını ve bitişini öyle saptamak çok mümkün olabilir mi? Olamaz. Olguda böyle uzun zaman dilimleri gerekli olabilir. Ayrıyeten belli kavramlar nedir mesela? Savaş gibi, ticaret gibi, bunlar da olgu kavramına girer. Sonra tarih biliminin özellikleri neler? Bir, geçmişteki olayları inceler. Yani bugünü ve geleceği incelemez, geçmişi inceler. Peki aklınıza şu soru geliyor. Hocam işte bir olayın tarihi bir olay olması için üzerinden 50 yıl geçmesi gerekiyormuş. Niye böyle bir süre dile getiriliyor? Şöyle ki aslında hani daha yakın olayları da inceleyebilir tarihçiler. Mesela işte üzerinden 11 Eylül terör saldırılarının yaklaşık bir 20 yıl falan geçti. Bu artık tarih kitaplarına girdi. Ama günümüze yakınlaştıkça objektiflik zorlaşır. Neden zorlaşır? Çünkü o tarihsel olayın figürü, etkin kişisi ne sempati duyuyor olabilirsin, nefret ediyor olabilirsin. Bu gibi duygusal yaklaşımlar gerçeğin görülmesini engelleyebilir. Ama bir 50 yıl öncesindeki olaylara daha objektif bakabilme şansımız var. Bir. İkincisi resmi belgeler. Bakın meclis tutanaklarının bir bölümü, yazışmaların bir bölümü hemen açıklanmaz. Üzerine belli bir süre konulur. Denir ki işte bu belge 50 yıl sonra açıklanabilir. Bu belge 25 yıl sonra açıklanabilir. İşte resmi belgelerde, tutanaklarda böyle bir kısıtlama olduğu için o tutanakta yazanı bilmeden de o olayı algılamamız zor olabilir mi? Ya da en azından eksik kalabilir mi? Kalabilir. O yüzden günümüzden aşağı yukarı bir 50 sene öncesindeki olaylar daha objektif değerlendirilebilir. Peki geçmişteki olaylar derken doğa olaylarını inceler mi tarihçi? Hayır, doğa olaylarını incelemez, insan faaliyetlerini inceler. Peki hocam çok geniş halk kitlelerini etkileyen bir deprem yaşandı. Bu depremi incelemez mi tarihçi? Şöyle ki o depremin topluluk üzerindeki etkilerini inceler. Ama depremin oluş nedenleri vesaire bu gibi şeylere kafa yormaz. Bu alan, bu konu başka bir bilim dalının konusudur. Onun verilerinden faydalanabilir. Sonra tarihçi geçmişteki olayları inceler dedik. Anakronizm adını verdiğimiz bir kavram devreye giriyor burada. Nedir anakronizm? Zamanın ruhuna uymayan yorum yapmak diyebiliriz. Peki terim anlamı ne? Terim anlamı şu. Anakronizm tarihsel bir olayın günümüzün koşulları içerisinde günümüzün kavramlarıyla değerlendirilmeye çalışılması demektir. Yani yanılgıya yol açar anakronizm. Çünkü mesela şöyle diyelim, Mayalar insan kurban ediyormuş. İnkalarda <clears throat> insan kurbanı diye bir şey varmış. Ne saçma şey bunlar, böyle bir şey işte, hiç mi insanlık yoktu orada? Tarihçiye bu gibi yakarışlar yakışmaz. Anlamaya çalışır. Yani hangi etken buna yol açtı anlamaya çalışır. Ayrıyeten mesela Hunlar dönemi Türk tarihinde çok geri bir dönem. Çünkü orada demokrasi yok derse biri, bu da anakronizme düşmüş olur. Neden? Çünkü demokrasi Fransız İhtilali sonrasında dünyada yaygınlaşan bir kavram. Bu kavramı geçmişte birebir bulmaya çalışmak ve bulamadığı için de o dönemin insanlarını geri kalmışlıkla suçlamak anakronizmdir. Ya da mesela Osmanlı padişahlık sistemi. İşte Fatih döneminde Osmanlı çok geriydi. Çünkü bir meclis yoktu. Her şeye kendi karar veriyordu gibi bir yaklaşım anakronizm olarak isimlendirilebilir. Sonra gelelim tarihi olayların, tarih biliminin diğer özelliğine. Tekrarlanamaz. Tarihi olaylar tekrarlanamaz. Neden? Oldu bitti çünkü. Fatih'i tekrar İstanbul'un önüne getirip İstanbul'u yeniden kuşattıramayız. O oldu bitti. Mesela İstanbul'u iki kez kuşatan bir padişah vardır ya da bir hükümdar. O iki ayrı kuşatma da aynı olayın tekrarı olarak nitelendiremeyiz. Bambaşka yepyeni bir olaydır. Çünkü zamanı, kişileri, etkenleri birbirinden farklı olacaktır. Peki tarih tekerrürden ibarettir derler. Bu ne peki? Burada tarihi olaylar tekrarlanamaz diyor. Tekerrür tekrar demek. Ve tarih tekerrürden ibarettir sözünün buradaki yeri nedir? Şudur bakın. Olaylar arasındaki benzerliği anlatmak için söylenir aslında. Tarih tekerrürden ibarettir derken. Nasıl mesela? Ekonomisi kötüyse bir devlet yıkılır. Yani Osmanlı işte şu şu hataları yaptıysa ciddi anlamda zarar görmüştür. Bugün de biz aynı hataları yaparsak bugün devletimiz de zarar görür. Yani tarihin tekrarı denilen şey budur. Asla olayın aynen tekrarlanması değildir. Bunu unutmayalım. Sonra Tarihteki olaylarda deney ve gözlem yöntemini kullanabilir miyiz? Hayır, kullanamayız. Neden? Çünkü olmuş bitmiştir. Peki deney ve gözlem neden kullanamayız sorusuna cevap birinci ve ikinci maddedir. Nasıl? Tarihteki olaylar geçmişte yaşandığı için ve tekrarlanamadığı için deney ve gözlem yapılamaz. Peki bu nasıl bir bilim? Deney ve gözlem yapılamıyor. Şöyle ki tarih sosyal bir bilimdir. Olaylardan günümüze ulaşan belgeleri inceleyerek bir bilimsel faaliyet yapmış olur tarihçi. Yani olayı gözlemleyerek ya da deneyerek değil, belgeleri inceleyerek. Sonra <clears throat> insan toplulukları tarafından meydana getirilir tarih biliminde karşılaştığımız olaylar. Bunu az önce de bahsetmiştik. Doğal olayları incelemez, insan faaliyetlerini inceler. Göçtür, savaştır, ticarettir gibi olguları inceler. Sonra yer ve zaman mutlaka belirtir tarihçi ki dedikodu yaparken bile olayın yeri ve zamanını anlatır mı insanlar? Evet dediğinizi duyar gibiyim ki dedikodu yaparken bile bir olay hakkında bilgi veriyorsun. Yerini ve zamanını eksik bırakırsan insanlar sana inanmaz. Tarihçi de mutlaka olayın yerini ve zamanını belirtmesi gerekir. Sonra olaylar arasında neden sonuç ilişkisi, sebep sonuç ilişkisi vardır ve tarihçi bu ilişkiyi kurmaya, aramaya çalışır. Ki burada notlarınıza şunu yazabilirsiniz. Zincir ilişkisi. Yani tarihte yaşanmış olaylar birbirine ki yakınsa ve aynı mekandaysa, birbirine yakın bir coğrafyadaysa aralarında neden ve sonuç ilişkisi aranabilir. Ki şöyle diyelim, kronolojiye dikkat etmek gerekiyor sebep sonuç ilişkisi ararken. Bir, kronolojiye dikkat, yani olayın zamanına. İki, mekanına dikkat. Şimdi Güney Amerika'da yaşanan bir olayla Anadolu'da yaşanan bir olay arasında neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışmak hani biraz zorlama olur. Ama günümüz iletişim imkanlarının geliştiği günümüz şartlarında böyle iki olay arasında bağlantı kurulabilir mi? Evet, bugün kurulabilir. Ama bundan 1000 sene önce kurmak biraz zordur. Ancak ciddi kanıtlar bulmak gerekir bakın. O iki olay arasında birbirini etkileyen ciddi kanıtlar bulmak gerekir. O yüzden ne yaparız sebep sonuç ilişkisi ararken?
Birbirine yakın coğrafyalarda yaşanan olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisi ararız. Ayrıyeten zaman olarak birbirine yakın zamanlı olaylar arasında sebep-sonuç ilişkisi aramaya çalışırız. Sonra tarihçi objektif, yani tarafsız olmalı. Peki nasıl olacak? Hiç objektif tarihçi gördünüz mü? Zordur objektif tarihçi görmek ama imkansız değildir. Şöyle ki önce tarih bilimindeki objektifliğin şartlarına bakalım. Sonra hani bunlar ne derece uygulanabiliyor ona bakacağız. Bir, belge çok olacak. Tarihçinin objektif bir yaklaşım sergileyebilmesi için çok sayıda belgeye ulaşması gerekiyor. Ya işte bir bölümüne ulaştım, hayır yetmez. Ulaşabildiği bütün belgelere bakın. Ulaşamadıkları kalacaktır. Ama neredeki belgeye ulaşamadığını da belirtmesi gerekir. Araştırmayı nerede yaptığını belirtmesi gerekir. Çünkü okuyucu o tarihçinin metnine bakarak bir fikir sahibi olacak konuyla ilgili, olayla ilgili ve o fikir sahibi olurken hani %100 inanabilir mi, inanamaz mı bunu yazılı metinden çıkarması gerekir. O da neyle olacak? Belgelerle olacak. Peki belgeleri buldum. Belge çok olacak. Peki yoruma yer olacak mı? Şöyle bakın, belgeler yorumlanmaya muhtaçtır zaten. Ki özellikle yazısız kaynakları tamamen yorumluyoruz. Ki tarihte yoruma yer yoktur diyenler karşınıza çıkabilir. Hayır, yorum vardır tarihte ancak duygusal yorum olmamalıdır. Duygusal yorum olmamalıdır. Objektif, nesnel bir şekilde o belgenin bize anlattığını ortaya çıkarmamız gerekir. Eğer duyguya yer verirsek objektifliğimiz zarar görür. Belge çok dedik, duygusal yoruma yer yok dedik. Ayrıyeten iki tarafın, yani olayla ilgili hatta bütün tarafların belgelerine de bakmak gerekir. Sadece işte Türk-Ermeni ilişkilerini incelerken Türk kaynakları, sadece Ermeni kaynakları yeterli olmaz. Konunun taraflarıyla ilgili bütün belgelere ulaşmak gerekir. Sonra o belgeleri yorumlayacağız dedik. Peki hangi şartlar içerisinde yorumlayacağız? Olayı yaşandığı dönemin koşulları içerisinde değerlendireceğiz. Günümüz koşulları içerisinde değil. Bunları yaparsak objektifliği büyük ölçüde sağlamış oluruz. Ancak Bakın karşımıza bir sürü tarihçi çıkabiliyor. Diyor ki benim elimde belge var diyor. Evet, onun elinde o belge var ama o belgede yazanı aksi belgeler de var ortada belki. Onlardan hiç bahsetmeden sadece kendi elindeki belgeyi öne sürerek objektif olduğunu iddia edebiliyor. İşte az önce bahsettiğimiz gibi bütün belgelere bakabilmiş olması gerekiyor. Ayrıyeten <clears throat> mesela işte adam Osmanlı'yı sevmiyor diyelim. Osmanlı ile ilgili bir araştırma yapıyor. Tamamen belgelerden faydalandım diyor. Ama seçtiği konu niyetini ele veriyor. Mesela konularından bir tanesi var öyle bir tarihçi. Osmanlı'da rüşvet. 600 yıllık Osmanlı döneminde rüşvet verildiği ile ilgili iddiaları araştırmış, belgeleri toplamış ve ortaya işte baya baya bir kitap çıkarmış. Şimdi bu adam ben %100 objektifim, Osmanlı işte ne lanet bir dönemmiş, bakın kanıtları falan filan dese gerçekten objektif olmuş olur mu? Hayır. Neden? 600 yıllık bir dönemde mutlaka kötü şeyler de olacaktır. İşte bir tarihçi karşısına çıkan belgelerdeki iyi ya da kötü, hoşlandığı ya da hoşlanmadığı bütün verileri okuyucuya, araştırmacıya sunmak zorundadır. Eğer o belgeleri seçerse objektifliğine halel gelmiş olur. Ama günümüzde Türkiye'de ve dünyada bu tip kendini tarihçi iddia eden bir sürü insan vardır. Bir de bakın tırnak içinde söyleyeyim bunu. Aslen edebiyatçı olup da tarihe merak saran ve işte ben işte şu olayın iç yüzünü öğrendim diyen insanlardan da geçilmez. Bu hem Türkiye'de var hem dünyada var. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi şu bakın. Tarih metodolojisinden uzak bir şekilde araştırma yapıp kendi zihnindeki kurguya bir insan kanıt bulabilir geçmişten. Ve o belgeleri bulduktan sonra da kamuoyuna sanki işin aslı oymuş gibi açıklamalar yapabilir. Bunlar için şunu söylüyoruz. Sözün büyüsüne kapılıp hakikati, tarihsel hakikati saptırmaya çalışanlar da olabiliyor. O yüzden bakın bu videoyu kaç kişi izler bilmiyorum ama çok önemli bir uyarı. Şimdi diploması olmayan bir dişçiye, diş hekimine muayenehane açtırılmaz. Daha doğrusu hani diş hekimi olmayan birine dişimizi emanet edemeyiz. Ama Tarihçi diploması olmayan pek çok kişi tarihimiz hakkında ileri geri konuşma hakkı görüyor mu kendisinde? Görüyor ve maalesef bütün bir millet sağı solu birbirine giriyor mu bunlar yüzünden? Evet. İşte o tarihçi eğitimini almayan kişilerin de tarih biliminden uzak tutulması gerekiyor. Ama maalesef hem Türkiye'de hem dünyada bu bilinç düzeyine insanlar henüz ulaşamadı. Sonra, peki hocam objektif olmazsa tarihçi ne olur? Kavga çıkarır. Kavga çıkarır ve bugünün yaşayan insanlarını ölülerle savaştırmaya başlar. Ki günümüzde bu Türkiye'de de karşımıza çokça çıkıyor. İşte Atatürk'tü, İsmet Paşa'ydı, Abdülhamit'ti, Enver Paşa'ydı ve daha pek çok kişi sürekli hayır bence bu daha önemli bir padişahtır, hayır bu çok daha iyidir, hangisini daha çok seviyorsun? Geçmişin insanları sevilmek ya da sövülmek için yoktur bakın. Anlaşılmak için vardır. Bunu unutmayalım. Çünkü onların o yaşadıklarından biz bir tecrübe çıkaramazsak kendimize, onların düştüğü hataların çok daha büyüklerine biz de düşebiliriz. Bunu unutmayalım. Sonra Hititler tarafından oluşturulan anallar yani yıllıklar objektif tarih yazıcılığının temelini oluşturmuş. Neden? Çünkü Hititler tanrılara hesap verme duygusuyla iyi kötü her şeyi yazmışlar. Yani tanrıların gözünden kaçıramayız deyip hatalarını da yazmış olmaları diğer toplumlara göre daha ileri bir düzeyde olduklarını gösteriyor ve Hitit yıllıkları objektif tarih yazıcılığının başlangıcı olarak kabul ediliyor. Sonra tarihçi belgelere dayalı olarak çalışma yapar. Yani tarih biliminin özelliklerine devam ediyoruz. Peki bu belgeler kesin midir? Şöyle ki elde edilen yeni belge eski bilgilerin geçerliliğini ortadan kaldırabilir. Yani bütün belgelere ulaşmadan tarihle ilgili %100 kesin bir yargıya varabilir miyiz o olayla ilgili? Varamayız. Peki mesela İstanbul'un fethi diyelim. Bütün belgelere ulaşabildik mi? Hiçbir zaman da bütün belgelere ulaşabildiğimizi iddia edemeyiz bakın. Neden? Çünkü aradan yüzyıllar geçmiş ve bizim ulaşabildiğimiz belki de hani okyanusta birkaç avuç su. O yüzden tarihçi ne yapar? O ulaşabildiği suya bakarak okyanus hakkında yorum yapar. O yüzden yanılabilme payı olduğunu asla unutmamak gerekiyor. Ki incelediğimiz belgeler yani kaynaklar nelerdir? Onlara bakalım.
Bir, birinci elden kaynaklar. Yani tarihi olayın geçtiği döneme ait her türlü bulguya birinci elden kaynak denir. Hep İstanbul'un fethinden örnek verdik. Yine oradan verelim. İstanbul'un fethi sırasında kullanılan malzemeler, top mesela, kullanılan malzemeler, o dönem yazılan metinler, fermanlar, yani o zamana ait bütün belgelere birinci elden kaynak deriz. Peki, ikinci elden kaynak ne demek? İkinci elden kaynak da olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından yararlanılarak meydana getirilen eserlerdir. Ne mesela? 1453'te Fatih İstanbul'u fethetti. O yıllarda yazılan eserler birinci elden kaynaktır. Ancak 100 sene sonra yazılan eserler birinci elden kaynak diyemeyiz. Ayrıyeten bugün bir tarihçi araştırma yapıyor. O dönemin belgelerini kullanarak bu araştırma eserlerine de birinci elden kaynak diyemeyiz. Ne deriz? İkinci elden kaynak deriz. Sonra tarihi kaynaklar bilgi veren kaynağın malzeme türüne göre bir sınıflandırması var. Bakalım neymiş o sınıflandırma? 1. Yazılı kaynaklar. Ferman, mühür, para, gazete, hatırat gibi ki parayı unutmayalım. Para yazılı bir kaynaktır bakın. Her ne kadar ilk bastırılan para olan Lidya parasında yazılı bir emare olmasa da bir aslanla bir boğa kafası var bulunan, elimize geçen Lidya parasında yazı yok ama para yazılı kaynak olarak alınıyor. Neden? Lidyalılardan sonra ve Lidyalıların da daha sonra bastırdığı paralarda mutlaka karşımıza bir alfabe çıkmış oluyor. O yüzden para yazılı bir kaynaktır. Sonra sözlü kaynaklar. Destan, efsane, hikaye, şiir. Hocam biz Oğuz Kağan Destanı'nı bugün yazılı metinden görüyoruz. Bu nasıl sözlü kaynak? Şöyle ki, oluştuğu dönemde sözlü kültürün sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Yani bir anda birinin aklına gelip de hemen yazıya geçirmemiştir. Aradan işte aylar, yıllar, belki yüzyıllar geçtikten sonra oluştuğu için farklı farklı varyasyonlarına ulaşabiliriz destanların. O yüzden sözlü kaynak olarak alıyoruz. Yani oluşumu önemlidir burada kaynağın. Efsane, destan, halk hikayesi gibi şeyler sözlü kaynak olarak alınıyor. Peki yazılı kaynak mı daha kesindir, sözlü kaynaklar mı? Şöyle ki yazılı kaynakların kesinliği her zaman daha fazladır. Ancak burada sorularda şuna dikkat edeceğiz bakın.
İki tane kaynak var. Biri yazılı, biri yazısız. Yazılı kaynak daha kesin bilgiler içerir. Sonra iki kaynak da yazılı. Biri bir hükümdarın yazdırdığı yıllık, diğeri para. Hangisi daha kesin bilgiler içerir? Para. Niye? Çünkü para insanların alışverişte kullanması için bastırılmıştır. Onda sahtecilik öyle çok kolay değildir. Ama bir hükümdar yaptığı işleri anlattığı yıllıklarda sadece iyi tarafından da baktırmış olabilir. Sonra mesela önemli bir kişinin hatıratı ve anlaşma metni ya da bir meclis tutanağı. Bakın en kesin yazılı tarihsel kaynaklar anlaşma metinleridir. Neden? İki tarafında bir dakika, şunu kapatayım. İki tarafında imzası vardır, onayı vardır. O yüzden iki tarafında olayla ilgili iki tarafında onayı olan bir belge daha kesinlik arz eder. Bunu asla <clears throat> unutmayalım. Sonra kalıntılar, arkeolojik buluntular, taş, toprak, kemik, maden, mezarlar ki menhir ve dolmen tarih öncesi konusudur. Mezar yapısıdır menhir ve dolmenler ve yazısız bir kaynaktır. <clears throat> Pardon. Günümüze yaklaştıkça çizili, sesli ve görüntülü kaynaklar da artıyor bakın. Ki yaklaşık son 150 yıla baktığımızda artık fotoğraf, film gibi kaynaklara ulaşabiliyoruz. Şimdi tarih biliminin özelliklerinden bahsettik. Bir 10 dakika ara verelim. Sonra ikinci bölümde devam edelim. Çünkü çok az bir süremiz kaldı.